Oh oh oh. Serinledim oh. Oh serinledim.
Dur bakayım kendine geleceğim mi?
Ya Ceyda ne yapıyorsun ya? O kadar da abartma.
Şaka yapıyorsun Ceyda.
Ay şimdi çok güzel böyle sırılsıklam aşık mısın?
Evet.
Ay yok artık.
Ne var? Başka arkadaşı olabilir.
Halil değil mi o?
Biriyle yemek yiyor. Ben de bir şey var zannediyorum.
Kim ölüyor ya? Kim ölüyor? Kim ölüyor?
Verdiğin cevaplarda ama verdiğin cevaplarla yaptığın hareket aynı değil.
Kemal için diyor,
Bunu anlatıyorum sana. Anlamıyorsun mu?
Gamze milletin yancısı olmaktan başka hiçbir işe yaramadığı için bu evde.
Vallahi bu evde ben hep tek başımaydım canım. Sen bağırma. Hayır. Ağzını toplayacaksın. Ağzını toplayacaksın. Bak, ağzını toplayacaksın. Şişemi fırlatırsın.
Senin orada gülerken yüzünde gülme ifadesi var ya.
Bak ben senin kırılmanı hiçbir şekilde istemiyorum. Ama bak şöyle bir şey.
O kırdın beni goddammit, kırdın.
olacağım.
Ya ben ee, şey sahnesini izledim. Böyle sen doğa var, güneş var, ee, papatya var, çim var, ateş var falan.
Yok o kadar fazla saymadım ya.
Hayır, bir tane bir şeyler sayıyordun ya. Yemin ederim şu anda ben yaptığımda daha doğal duruyor.
Sen hayırdır desem ne olacak? He? Ya ben de biz de erkek adamız yani. Biz pembe don giymiyoruz yani Kemal.
Heyecan var mı?
Hayır.
Yok mu? Bak burada beş altı tane.
Vallahi heyecanlandıracak kadar yakışıklı biri yok.
Süper, güzel. Harika.
Çalıştın mı sen bunu?
Efendim?
Çalışarak mı geldin?
Niye çalışayım?
Ne bileyim.
Bir yerde çalışmıyorum.
Melis güçlü ol ve çekin al.
Bana aa bakıyorum ki ben Emre ne kadar suçlu, ne kadar kötü bir adammışım. Eğer öyleysem ben de kötü bir adam olayım dedim. Gerçekleri söyleyeyim dedim.
Hmm.
Beni de dokuz köyden kovsunlar istedim.
Yalnız kötü adam gerçekleri söylemez.
Evet. Ee, kötü adam...
Rabia'ya bir şey söyledin mi sen?
Rabia mum gibi bir kız, ona ne söyleyebilirim ki? Mum gibi koymuşlar. Şu mumdan bir farkı yok.
Tamam, eleştirini yapabilirsin, yorumlarını yapabilirsin ama senden tek ricam, tek isteğim, bak dizine ve kafanı.
Yapma.
O çok yoruldu. Yemin ediyorum o çok yoruldu. Sana yalvarıyorum.